Hepinize yeni bir videodan daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün Yoda ve Luffy'yi spa'ya götürüyorum. <laughs> Benimle olacaksınız. O kadar merak ediyorum ki ne yapacaklar. Böyle Yoda'ya işte ozon tedavisi falan yapılacak. Tüylerin bakımı için. O zaman çıkıyoruz.
Tell me what you're thinking, give me what you're drinking. Tell me what you're thinking, give me what you're drinking. You and me, we got something special, baby, you and me, you and me.
Evet, geldik şimdi. Yoda çok mutlu, çok sevdi burayı. Luffy de şu an taranıyor. Birazdan girecek. Zaten geçen sefer alışkın. <laughs> Su doluyor şurada. Bakın size biraz göstereyim. Şimdi Yoda'ya yoğun tarama yapılacak. Sonrasında
Luffy'yi tarayacağız. Ondan sonra ozon spamızı alacağız. Spamız son teknoloji zaten. Nano, masaj, ozon, rahatlatma, iyonizer etkili. Hepsi birden çalışacak. Kozmetiğin temizleyemediği her şeyi derinlemesine temizleyecek. Derideki kolajen üretimini arttırıyor. Alerji, dermatit, mantar gibi rahatsızlıklar varsa eğer tedavi destekleyici, ön koruma amaçlı hem de deri ve tüy sağlığı için. Yapacağız. Yoğun tarama yapacağız. Yoğun tarama yaptıktan sonra da bunu da alacağız, ozonu alacağız.
hadi bakalım spa'ya gireceksin. En son ne zaman spa'ya gittin?
Yoda'ya başlayalım şeye.
Ben mi? Vallahi ben ne zaman da spa'ya gitmedim işte.
Evet.
Yemedim yedirdim biliyorsun.
İstersen Yoda'yı burada da yapabilirsin.
Giymedim giydirdim. Nereye geldik oğlum? Nereye geldik?
Nereye geldik?
Burada at istersen. Ben Yoda'yı yapacağım şimdi.
Yine bak.
Kıl ve deri desteklemek amaçlı bitkisel yağlarımız var. Suyumuzu sadece şu an kozmetik olarak bitkisel yağımızdan damlatıyoruz.
Hayır.
Evet, şimdi cihazımızı çalıştırıyoruz. Şu an bubble sistemde suya ozon vermeye başladı. Yaklaşık bir 20 saniye sonra suya ozon veriyor çalıştıktan sonra. Işıklarımız çalışmaya başladı. Bu ışıklarımızın amacı hani böyle renkli olsun diye değil, kedi ve köpekleri sakinleştiren renkler tercih edilmiş burada. Aynı zamanda buradan da rahatlatma etkili iyonlar gelmeye başlıyor. Bu da şu an Milky Spa, yani suyun moleküllerini en ufağa bölüyor. Ve birazdan da suyumuz beyaz olacak Milky Sistem.
Suyumuzun ısısı bebek banyosu sıcaklığında. Evet, ve yavaş yavaş Luffy'yi koyuyoruz. Luffy zaten suyu seviyordu değil mi?
Evet, çok seviyor da şu an bir tık.
Çok çok sevdim.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Aferin sana.
Tamam. Evet, şimdi birazdan alışacak. Evet, alıştı. Ben boyunu gördüm. Şimdi yavaştan tekrardan suyumu açıyorum.
Biraz
Bakın.
Şu an hoşuma gidiyor onun.
Evet, bakın elinizi koyabilirsiniz mesela. Şu an hani onu rahatsız edecek hiçbir şey yok.
Luffy. Oğlum. Malzemeyi aldım onu. Sen nereye geldin?
Bunu ne istiyorsun abi?
Yoğun tarama yapılıyor. Bu ara çok tüyleri de dökülüyordu. Hem dökülecek tüylerin hepsi buradan böyle dökülmüş oluyor. O taraktan biz de mi alsak masaj gibi?
Valla bunu şey yapsak iyi olur ya. Bir tane tüyüm var zaten. Nereye dökülüyorsun bunları?
9 yaşın üstündekileri almıyoruz. Kalp rahatsızlıkları olanları almıyoruz.
Sıcak diye değil mi?
Evet. Mesela kafası girmiyor ya, ne etki ediyor mu diyorlar. Zaten sudaki ozon, buhar hepsi zaten onun kulağına, burnuna, her yerine etki ediyor.
Soluyor da tabii.
Evet, evet, evet.
Yoda, Luffy nerede? Sen de gireceksin şimdi.
Bakışlara bak. Ne oldu? Çok güzel.
Aa, harika.
Bunların hepsi bitkisel ve hepsi kürk deri sağlığı için.
Evet, lavanta kokuyor zaten. Lavanta gibi.
Evet, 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 evet. Aynı zamanda bu ürünlerin bir kene gelmesini de engelleme özelliği varmış.
Aa, çok iyi. Gözlere bak, kıyamam sana. Korkma.
Aa, gayet sakin durdu o da.
Evet, yok sakin duruyor normalde de derin olunca ilk girerken gözleri açıldı böyle zaten.
Değil mi? Ya.
Çok seviyor böyle suyu da.
Hı hı.
Yüzmeyi çok seviyor galiba.
Olabilir.
Oo, tüylerim bakımlanıyor ya da.
Bunun tüyleri o kadar yumuşacık oldu ki şu an. Pamuk gibi.
Pek yüzünün yıkanmasını sevmedi de.
Evet, sevmiyor çok.
Ben de şey yaptım, hani elimle bu şekilde yapıyorum.
Ertesi günden hello. En son sizi dün Yoda'ları spa'ya götürürken bırakmıştım. Şimdi de böyle bir makyajımı yaptım. Hatta yapıyorum. Birlikte devam ediyoruz. Luffy'yi de yanıma alacağım. Normalde Yoda'yı da alacaktım ama Batu gelemiyor. Ben tek başıma gideceğim bir arkadaşımla. Bu etkinlik böyle kostüm yarışması gibi bir yarışma olacak. Yani atları giydirip biz de yanında atlarla birlikte böyle süslendiğimiz bir etkinlik. Ama bizim ata aldığımız pelerin birazcık küçük geldi. Yani özel diktiremedik. O yüzden de hazır aldık. En büyük bedeni aldık ama atın birazcık yarısını kaplamış. Ben böyle daha pelerin gibi sarsın istiyordum. Paris'te Clarice vardı. Oradan şöyle bir taç aldım ikimize de. Şöyle takacağım. Topuzuna bakın. Netliyor mu? Netliyor mu? Topuzu görünüyor topuzu. Şu eteği giydim. Bu böyle deri etek. Üstünün pelerini var böyle bu şekilde. Böyle bir kostüm. Yani direkt bu şekilde de giyebilirim. Üzerimizde bir de pelerin olacak. Belki Irmak dedi ki ben eteği giyemeyebilirim. O çok etek giymeyi sevmiyor. Ben ona da etek almıştım. Hiç kullanılmazsa belki sizlerden aranızdan birisine hediye edebilirim. Çünkü hiç kullanılmamış olacak. Anı kalsın isterseniz benim üzerimdekini de size hediye edebilirim. Böyle bir kostüm. Hatta günlükte bile aslında gece giyilebilir böyle. Yani değişik bir, ne bileyim, bir kızınızın falan bir şey olur ya da siz bir kostüm partisine gidersiniz. Belki kullanırsınız. Arkası lastikli çünkü ve tek bir bedende. Öyle aldım. Saçımı şimdi şuradan ördüm. Maybelline Superstay inklerinden On Lippy. Şu On Lippy numarası. Şimdi saçımı şu önden bir tane ördüm. Şuradan da bir tane ördüm. Başka örmeme gerek yok bence. Şuradan da bir tutam alayım, öreyim. Şu öndeki şu tutamı alıyorum. Ama ne tarafı yapıyorsam, yani şimdi şu önde olan tarafı arkaya atarak, ortaya atarak, bunu da öne doğru atarak yapıyorum. O zaman böyle saçın çıkış hizasında örüldüğü için çok daha güzel duruyor bence. Kırmızı bir eyeliner, ya bordo bir eyeliner çektim. O eyeliner'da Beaulis'in Glided'lerinden Dark Berry 399 şu rengi. Bu gerçekten günlükte de benim kullandığım eyeliner'ı çok güzel.
Yoda ağlıyor şu an. Ve bu kadar basit, bakın. Gel. Oho, seni de götüreyim mi? Seni ne yapalım ama? Sana da taş takalım mı? Bakalım nasıl olacaksın? <laughs> Çok güzel oldun. Çok güzel oldu. De götürebilirim bu şekilde. Ama düşüyor kafasından. Şu an Yoda nasıl bu kadar sakin kalıyor hiçbir fikrim yok. Gittik, fotoğraf çekildik, geldik. Böyle kucağımda şu an durmak istiyor. Güzel bir çocuk oldun sen. Çok akıllı bir çocuk oldun. Yoda ile böyle videolar çekmemi ister misin? Hani ona bakım falan yaptığım böyle. Yoda artık büyüdükçe akıllı bir köpek olmaya başladı. Yani bebekken tabii merak ediyor mesela, böyle ağlıyor, oturuyor falan. Şimdi artık böyle objeleri daha tanımaya başladı. Daha böyle ısırmıyor. Hani bırak dediğinde bırakıyor, kaçırmıyor. Hani kaçırsa bile böyle oyun amaçlı kaçırıyor. Zarar vermiyor. Şu an bakıyor ne yapıyorum diye. Hı, saçım. Baktı şu an yatmaya devam ediyor yani. Şu an böyle. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Highlighter'da yeni şu Flormar'ın highlighter'larından aldım. Hemen kalkmıştım ki birileri yerimi kapmış. Alt kirpik diplerine de şu NYX'in Off Tropic Pro Liner'larından Passionate rengini sürdüm. Şöyle bir pembe renk. Az önce bu arada ben tam aynada kendimi göremiyorum. Böyle yanağımın şurasına falan siyah bir şey getirmişim. Şu kolyemi çıkartacağım. Küpelerim tamam, değiştirmeyeceğim bunları. Zaten küpeler gözükmüyor. Birazcık pudra geçeyim. Fenty Beauty'nin pudrasını almıştım. Böyle bir süngeri var. Ama bu süngeri gerçekten çok ürün aldığı için fırçayla uygulamayı tercih ediyorum.
Fondöten olarak da Estee Lauder kullandım. Şu an en güvendiğim fondöten o. Şu makyaj için. Hem akşam falan da olacağı için. Hani merak edersiniz. Siz sormadan göstereyim diye düşündüm. Şu Kiko'nun 05 numaralı şöyle bir fondöten fırçası var. Onunla bu Estee Lauder'ın fondöteni inanılmaz güzel uygulanıyor. Deneyebilirsiniz. Bendeki rengi W2 <laughs> Sand şu. Azıcık bile ürün alsanız çok güzel gidiyor ve çok kalıcı. Yani özel günlerimin vazgeçilmez fondöteni ve böyle cildi çok güzel gösteriyor. Pürüzsüz gösteriyor. O yüzden çok seviyorum. Hazırım. Şimdi birkaç işim var bilgisayarda. Onları halledeceğim ve sonrasında da hemen çıkacağım. Bir de Luffy'nin saçlarını bir tarayayım. <laughs> Düzgünce bir daha bir yapayım. En güzel hali şu uyurkenki hali. Kulaklara bakın için. Çocuğum benim. Bak diğeri de geldi. Neredesin gel. Saça bak ne olmuş topuzun, ne olmuş bu topuz. Şimdi bir daha yapacağız. Hadi gel. Hadi bir daha yapalım. Şu topuzunu, şu tokalarını gece açıyorum zaten. Şimdi sabah tekrar taktım. Saçları çünkü uzadıkça önüne geliyor. O da rahatsız oluyor o yüzden. Ben de bu şekilde oldum. Altıma bir çizme giyeceğim. Normalde biz 4 gibi çıkacaktık ama 5.30'a sarktı. Batu da dedi ki bari ben de geleyim bekle dedi. Şimdi hemen duşta o. Yoda'ya ne giydirsem diye düşündüm çünkü Batu gelirse Yoda da gelir. Yoda'ya da şöyle bir şey buldum şu an. Geldik.
Merhaba.
Bak. Luffy'ye bak.
Ay çok güzel olmuş.
Biz şimdi giyindik ama atı süslemekten vazgeçtik. <laughs> Nasıl ışıldıyor? Çünkü o kadar güzel uğraşılmış ve süslenmiş atlar var ki. Biz sadece kendimizi süsledik. Böyle geldik.
Dişine şunları taktı. Konuşurken bir garip çıkıyor sesim ama.
Arkadaşlar benim kostümüm içimde. Yani içimdeki şeytan. Nasıl çok kötü espri ya.
Şimdi ders atımız. Pelerinimiz küçük geldi. Rahibe gibi oldu.
Aa. Ebru ödül kazandı. Ne kazandı ödül? Bakalım ne kazanmış. Gel bakalım, Ebru ödül kazandı. Ata bakalım ata. Emekli oluyormuş bak at. Yoda duydun mu?
Atıyla en uyumlu üçüncülük ödülünü almış bulunuyoruz. Hediyem de şu an gösteremiyorum ama şu.
Neymiş ya?
Şimdi sucuk ekmeklerimizi aldık.
Hayır Yoda süt ya.
<laughs> Bak da burada ben pelerinimi çıkarttım. Ayran aldık. Bir de sıcak şarap var. Çok güzel. Yani sahil evlerinin hep mandalinaları ünlüdür. Zaten Seferihisar'ın da ünlüdür ama bu çevrede hep böyle mandalina hasatları yapılır ve Türkiye'ye dağıtılır. İzmir'in meşhurdur. Şimdi burada birkaç mandalina olmuş. Hatta yere düşenler var. Bunları bitirdikten sonra bir de ondan yiyeceğim. Canım çekti şimdi. Mandalinalar dolu dolu değil mi ya? Şimdi ben geldim.
Şöyle önce büyüklerden başlamamız gerekiyormuş. Bu büyüklerden koyacağız. Sonra bundan, şunlardan. İsimlerini tam bilmiyorum ama söyledi. Sonra bunlardan koyacağız. Araya da sonra küçük pampaslardan falan böyle istediğimiz formu veriyormuşuz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ve son hali böyle oldu. İçeriği de göstereyim biraz. Ben şimdi etkinlikten çıktım, feribota bindim, eve geçiyorum. Çiçeğim o kadar güzel oldu ki. Bakın sonbahar konsepti, çok tatlı bir çiçek hazırladım kendime. Aranjman yaptım. Çiçeği de hediye etti. Bunun ismini söyledi ama unuttum. O kadar güzel, değişik bir çiçek ki. Baksanıza, çok farklı. Yani çok tatlı. Rus bu arada. Diğer workshop'a katılan kişiler de Rus'tu. Böyle bir Rusça ilgim olduğunu fark etmeye başladım. Bir Rusça mı öğrensem, bir de bir ara ara birkaç kelime öğrensem en azından onlarla ben de böyle iletişime geçsem, konuşabilsem, anlasam ne konuştuklarını böyle güzel olur. Hani Türkçe de onlarla böyle çat pat konuşuyorlar, anlaşıyoruz tabii ki ama hani bilsem ben de güzel olur. Böyle hangi dil konuşuluyorsa o dili hep bilmek istiyorum. Niye böyle bir şey hissediyorum bilmiyorum ama şimdi eve geçiyorum. Evde de temizlik var. Şimdi yaklaşık 1-2 saate evde olurum. İşlerimi hallederim, hemen video falan editleyeceğim. Öyle <laughs> güzel bir gün oldu ya. Çok keyif aldım gerçekten. Kameramı almayı unuttuğum için size telefondan çekiyorum. Umarım böyle biraz çekebilmişimdir. Biraz hızlandırılmış falan da görüntüler çektim Instagram için. Yağmur mu yağıyor? Şu an yağmur kokusunu size göndermek isterdim gerçekten. Ertesi günden selam. Şimdi ben hazırlandım. Gözde ile buluşmaya gidiyorum. Tırnaklarımızı yenileteceğiz. Zamanı geldi. 3 haftada bir yaptırıyoruz biliyorsunuz. Sonra da bir İstinye'ye gideriz. Orada bir kahve içeriz. Belki bir şeyler yeriz. Üzerimdekileri göstereyim size. Bunlar Zara'dan almıştım. Böyle çok güzel bir takım. Kalın da bir kumaşı var. Hem böyle spor hem şık. Çok seviyorum. <laughs> Yoda da arkada duruyor. Şu an hayatı sorguluyor.
Bir de burada. Dün bu arada inanılmaz güzel bir etkinlikti. Yani çok keyif aldım. Yılbaşında da yine olacakmış galiba. Ona da katılmayı çok istiyorum. Birazcık açım, kahvaltı yapmadım. Ben birazcık geç kahvaltı yapıyorum ki günde 2 öğün yiyeyim diye. Yoksa günde 3 öğün kahvaltı öğle yemeği akşam yemeğine dönüşüyor. Bu videomuz bayağı etkinlik dolu bir video oluyor. Bence seversiniz. Yine ev vlogları da çekmeye devam edeceğim. Hadi bakalım çıkalım şimdi. Çanta olarak da şunu takıyorum. Tam spor oldum. Bir de spor ayakkabı giyeceğim. Şimdi gelecekler. Aranjmanın son halini de bir göstereyim. Benim çok içime sindi, çok beğendim. Şöyle şuraya kabaklar koydum. Bunlar gerçek kabak. Sonra bunlarla yemek yapacağım. Veya bir tatlı falan bir şeyler yaparım. Detaylı gösterememiştim. Telefonla çektiğim için de. Bir de ters ışıkta kalıyoruz da çok net ışık gözükmüyor ama şu an. Bir de şurada papatyalarım var. Böyle çok güzel bir çiçek hediye ettiler. Bu canlı bir çiçek. Ama böyle güzel bir çiçek olamaz. Görüşürüz.
Bay bay. Gel, hayır hayır. Hayır, biz gitmiyoruz.
Ben de geleceğim diyor. Bye bye. Ay limon ağaçlarım bir sürü. Limon vermeye başlamış ve limonlarım sararmaya başlamış. Çok mutluyum. Bakın şurada bir tane sapsarı limonum var. Şu da çok güzel. Şöyle ışıkla göstereyim. Ben şunu çok beğendim. Yani ya şimdi bunu yapacağız. Ben şununla gelmiştim. Şunu yapalım diye. Artık karar verince size de son halini gösteririm. Bakın bu rengi yaptım. O kadar güzel oldu ki çok içime sindi. Güneş gidiyor. Güneşi bulursam biraz size çekeceğim ışıltısı. Güneşte daha çok belli oluyor çünkü. Evet, böyle çok güzel oldu. Şöyle ışıklı. Atın nalı düştü. Şimdi dersi bıraktık ama ben biniciliğe tekrar başladım arkadaşlar. Sizinle de bilgilendirmelerimi paylaşacağım. Çok huzurlu hissediyorum. Bugün de hava çok güzel. Şimdi atın nalı takılacak sanırım ya da hani bugünlük dersim bu kadar <laughs> olacak. Bir böyle adeta yaptım sadece. Ama artık bırakmadan gelmek istiyorum. O lisansı almak istiyorum. Atlar bana çok iyi geliyor çünkü. Önceden Margot'a biniyorduk. Margot artık emekliye ayrılıyor. Şimdi yeni bir at. Bunda <laughs> nalı düştü. Nalı takılacak. Şimdi atım değişti. Buna biniyorum.
Yani giderken böyle trambolin gibi olur. Yer değiştirmeleri hatırlıyor musun Ebru? Kalmadı. Nereye gittin? Çapraz biliyorsun. Oradan almıştın. Yani çaprazladık mı maneji ikiye bölüyorsun. Bunun dışında Hollanda'dan Bolu'ya da gelebilirsin, Fransa'dan Edirne'ye de gelebilirsin. Yani manejin bir diğer köşesinden ortaya gelmektir bu. Bunun adı da yarım manej yan değiştirmektir. Çünkü manejin yarısını kullanıyorsun. Tamam mı? Şimdi sağ yanda olduğun için nereden nereye gidip yan değiştireceksin? Ya da sağdan B'ye, B'den B'ye. Çek dış dizginini. Yani şu an sol dizginin senin dış dizginin. Şimdi tekrar son kez bir yan değiştirip süratliye başlayalım. Tamam mı? Bekle, nereye nereye? Öğrencim geldi. Ayak değil. Deniz öğretmenim, biraz daireleri öğretir misiniz? Dizginleri kısa tutacak şekilde.
Yine göz dişimle buluştuk.
Selam.
Bugün böyle bir yemek yedik, birlikte date yaptık ve Peloma. Hafta sonu Peloma gidiyoruz bu arada, onu da söylemiş olayım.
Çok güzel bir hediye seçtik. Evet, Antalya'dayız.
Çok güzel bir hediye seçtik. Şu an Vakfı'dayız. Gerçekten çok içimizde sindi. Ne alsak ne alsak bayağı böyle bir baktık ama bir tane daha varsa biz de mi alsak acaba dedik ama yokmuş.
Tekmiş, tekmiş. Pele özel.
Peloma özel. <laughs> Tekmiş. Umarım çekmeme izin verirler şu an diye umut ederek gidiyorum ben şu an.
Çekmezler herhalde. Yavaştan yavaştan.
İzninizle. <laughs> Bir dakika gösteriyorum hemen. Bakın böyle. Şu diğer tarafından aldık diye hatırlıyorum. Şöyle şu servis setlerinden aldık. Gözde'yle birlikte takım yaptık. Şöyle servis salata kaşıklarından şuna benzer bir böyle kahve sunumlarında kullanmalık. Şöyle şunun bir boy küçüğünü aldık. Şunlardan aldık. Çok güzel. Umarım o da beğenir. Böyle çok güzel şeyler gelmiş. Gerçekten ne alsak ne alsak o kadar düşündük ki en son bunu bulduk şu an. Çok mutluyum. Hafta sonunda artık oraya gideceğiz. İki parça bir şey aldım ben de. Biz Zara'ya uğradık.
Aynı şeyleri aldık yine.
Aynı şeylerin farklı versiyonlarını aldık.
Pelin sen ben. Bu pantolon Pelin'de sende mi?
Elinde var mı bundan?
Var bunun grisi var.
Hayır, bunun farklı.
Bizde ikimiz de siyah şöyle. Göbüşümle biraz.
Siyah, evet. <laughs> De bir bebişle birlikte.
Bak.
Bu pantolondan arıyordum. Tesadüfen reyonları böyle gezerken bir tane sadece arada gördük.
X'im o, evet.
X'im oldu. Dedim işaret. Böyle şeylerde hep işaretlere inanırım.
Dedim, Ebru bunu al.
<laughs> Aynen, direkt göz dişim gösterdi ve aldım. Bir de bluz aldık.
O bluz da çok güzel.
Basic bir bluz aldık. Şöyle göstereyim size de bir dakika. Şu an paketlenmesini bekliyoruz bu arada. Bir şu.
Çok rahat oluyor böyle pantolonlar.
Ay haydi.
Gerçekten. Bir de şöyle bir basic aldık.
Bu çok güzel.
Bunun renkleri zaten üzerimdeki de dahil olmak üzere. Şimdi hediyemiz paketlensin.
Kahve içeriz belki bir şeyler yaparız.
Kahve içi, evet. Benim şu an şeyim yok.
Yomumu alabiliriz.
<laughs> Yomumu. Canın mı istedi?
Ay, yomumu bizim klasik ya.
<laughs> Yiyeceğiz sene. Yomumu diyor.
Yomumu.
<laughs> Yomumu yiyebiliriz. Bir kahve içebiliriz vaktin varsa. Bugün şu an Batu spora gidecek.
Benim vaktim var. Birlikte döneceğiz zaten.
Ben de şu an araba yok. Batu beni bıraktı ve gitti.
Önce kirpik yaptırdık.
<laughs> Bugün de evet.
Kirpiklerimizi göstermedim.
Aa, evet. Bugün kirpik yaptırdık bakın. Aa, senin kirpik düşmüş.
Aa bak bir tane düşmüş.
Şu an ben de videoda fark etmem.
Evet. Çok güzel oldu bak.
<laughs> Bakın.
Bayağı biz kaç aydır yaptırıyoruz? Hiç dökülmedi.
Biz ara vermeyeceğiz galiba bu arada. Çünkü çok güzel.
Her seferinde birbirimize bir sonraki...
Ben de şu an sadece allık sürdüm ve dudağıma sürdüm.
Allık da gitmiş zaten.
Bir de ben biniciliğe gittim bugün.
Güzel, memnunum. Evet.
Dağılmış, yani saçım şurası bir dağılmış, o yüzden ve kulağımın arkasına sıkıştırıyorum. Bir tık Bad Hair Day günümdeyim bugün. <laughs> Böyle videomu artık ben burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videom Pelinler'de olur diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. Gezişimle veda edelim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.